Evet.
Ben öncelikle tüm hemşerilerimizin Ramazan ayını kutluyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Rabbim ağzımızın tadını bozmasın. Bayrama da hayırlısıyla yetişmemizi nasip etsin. İşte Nisan ayında güzel bir kar yağmur yağdı. Çiftçilerimiz bunu bekliyordu. Şu anda barajlarımız da doluyor. Kayseri'deki sulama amaçlı kullanılan barajlar da doluyor. Şu anda çiftçilerimizin bir kuraklık sıkıntısı çekmediğini görüyoruz. Yağan karın, yağmurun çiftçilerimiz açısından ilaç olduğunu gördük. Çok şükür. Rabbime şükürler olsun. Güzel yağmur da yağdı, kar da yağdı. Artık bundan sonra karın kalkmasını bekleyeceğiz. Tarlaya gireceğiz. Artık ürünlerimizin ekme zamanı geldi. Ay çekirdeği özellikle şeker pancarı, nohut, aspir, ne bileyim yazlık ekilecek bütün ürünlerin ekme zamanı geldi. İnşallah havalar kurur kurumaz çiftçilerimiz ekimine dikimine başlayacak. Bir de bu son günlerde çiftçimizin elinde kalan patatesle ilgili Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla TMO'ya yetki verdiler. Toprak Mahsulleri Ofisi çiftçilerimizin elindeki kalan patates, soğan, çeltiklerin tamamını alıyorlar. Bunun ödemesini de 5 gün veya 10 gün içinde yapıyorlar. Zaten soğan bizim bölgemizde yok, çeltik de yok. Patates bizim bölgemizde. Şu anda Bünyan'dan, Pınarbaşı'ndan, Tomarza'dan, Develi'den, Yeşilhisar'dan 25'er kiloluk torbalar haline getiriyor çiftçimiz. Kamyona yükle diyor. Ofiste bunun parasını 850 liradan yani 85 kuruştan ödeme yaparak alıyor. Bu uygulamadan çiftçimiz memnun. Bunun faydası şöyle de daha iyi oldu. Çiftçimiz 2021 yılındaki ürününü değerlendirmiş oldu. Bir de 2021 yılında ekeceği patatesi de ekecek duruma geldi. Eğer ürününü satamasaydı, ürün elinde kalsaydı çiftçimiz patates ekemez durumdaydı. Bundan dolayı 2021 yılındaki ekilecek patatesi de yani bir noktada kurtarmış olduk. Bu konuda Sayın Cumhurbaşkanımıza patatesi, çiftçilerimizin patatesini talimatla ofise aldırdığı için hem Tarım Bakanımıza, ilimizin vekillerine, milletvekillerine, bizim Türkiye Ziraat Odaları Birliği'mizin Genel Başkanı Sayın Şemsi Bayraktar Bey'e bu konuda teşekkür ederiz. O da sağ olsun sürekli bizimle istişare ediyor. İşte ne yapmamız gerektiğini söylüyor, nereye yazı yazılması gerektiğini de söylüyor. Bunları da kendisi takip ediyor. Mazot ve gübre desteklemeleri, ödemeleri yapıldı. Hiçbir çiftçimizin mazot ve gübre desteğini aldı. Yani hiçbir çiftçimizin şeyi kalmadı desteği. Gübre fiyatları çok yükseldiydi. Bundan dolayı da gübrenin dekar başına 8 liraydı desteği, 16 liraya çıktı. Onu da 16 liradan ödedi devletimiz. Yani geriye dönük 2020 yılının ÇKS'sine göre ödedi. İcmaller çıktıydı ama icmalleri değiştirdiler. Tekrar 16 liradan ödedi. Mazot ve gübre desteğinin toplamı 35 lira gibi bir rakama tekabül ediyor. Bunu da çiftçilerimiz almış durumda. Yani iyi de oldu. Bir baharın çiftçimize can suyu oldu.
Bir de il müdürlüğümüzün yapmış olduğu projeler vardı. Tohumluk projeleri %75 hibeli Tarım Bakanlığı'ndan. Bunlar da Tarım Bakanlığı'ndan ödenekleri ayrıldı. Tohumluklar geldi. İl müdürlüğümüz, ilçe müdürlüğümüz tohumlukları dağıttı. %75'i devletten, %25'i çiftçiden. Kayseri'de özellikle aspir tohumluğu, kuru fasulye, gorunga, fi, yazlık buğday tohumlukları dağıtıldı. Herhalde bir kuru fasulye kaldı. Onu da işte zamanı gelince dağıtacaklar. Bundan dolayı da bize verilen destekten dolayı da emeğe geçenlere teşekkür ederiz. Yani çok güzel bir uygulama. Vatandaş bayağı da bu tohumluğa rağbet gösterdi. Herkes yazıldı. Aldılar, ektiler. Ben 2021 yılının çiftçilerimiz açısından hayırlı bir yıl geçmesini temenni ediyorum. İnşallah bol bereketli bir yıl olur. Verimli bir yıl olur. Hayırlısıyla çiftçilerimiz bir kuraklık yaşamadan, doğal afet yaşamadan 2021 yılını geçiririz. Teşekkür ederim.